Turizm Haftası törenle kutlandı. Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından düzenlenen ilk tören Sultan Abdülhamit Anadolu Meslek Lisesi'nde 46. Turizm Haftası Siirt'te çeşitli etkinliklerle kutlanmaya başlandı. Ülkemizde toplumda turizm bilincini geliştirmek, iç turizmi canlandırmak ve halkın turizm hareketliliğine katılımını sağlamak amacıyla her yıl 15-22 Nisan tarihleri arasında Turizm Haftası etkinlikleri düzenlenmektedir. İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü olarak Turizm Haftası çerçevesinde bu yıl tüm Türkiye'de olduğu gibi Siirt'te de 46.sı gerçekleştirilen Turizm Haftası etkinlikleri kapsamında Halk Eğitim Merkezi Konferans Salonu'nda saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Halk Eğitim Merkezi'nde ikinci törende Kültür ve Turizm Müdürü İrfan Tekin ve Siirt Üniversitesi Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Nuri Sevgin birer konuşma yaptı.
Turizm barıştır. Ülkelerin birbirlerini ziyaret ederek birbirlerini tanımaları, birbirlerine kaynaşmalarıdır. Turizm 41 tane sektörü direkt ilgilendirdiği için turizm istihdamdır. İşkur müdürümüz de burada, turizm müdürümüz de burada. Turizm işsizliği önleyecek en büyük etkendir. Emek yoğun olması hasebiyle. Turizm döviz kaynağıdır. Turizm çevreye verilecek olan değerle mirasımızı korumaya yönelik güzel bir eylemdir. Turizm huzurdur. Gittiğiniz yeni yerler gördüğünüzde içiniz açılır. Turizm inançtır. Hacca gidersiniz, umreye gidersiniz. O görevi de yerine getirmiş olursunuz. O da turizmin bir çeşididir. Turizm bize ödemeler dengesi üzerinde olumlu etki bırakan büyük bir ekonomik güçtür. Turizm atalarımızdan kalan mirasımızı yok etmek yerine onları koruyarak, gelecek olan nesillere aktararak ve turistlerin ilgisini çekerek ülkemize, milli gelirimize döviz kazandıracak bir eylemdir.
Tekin konuşmasında Siirt'in turizm olanaklarını potansiyeline değinerek şu ifadelere yer verdi.
İlimiz Anadolu'nun ve Mezopotamya'nın kesiştiği noktada bulunan üç dilli kardeş şehrimiz Siirt'imiz, birçok medeniyete, 12 bin yıllık tabi tarihi geçmişiyle birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Bu kadim kentimiz bulunduğu konum itibariyle Bunu konu itibariyle eşsiz doğal güzellikleri, zengin tarihsel birikimi, gastronomisi ve inanç turizmiyle birçok zengin kültüre, medeniyete sahiptir. Siirt'te sadece bizim yapmış olduğumuz, baktığınızda hani sadece inanç turizmi gözükmesine rağmen ama birçok alanda turizme müsait bir ilimiz var. Bunlardan yamaç paraşütü, spor, su sporları, tekne turları, milli parkları, doğal yürüyüş yolları, türbeleri, camileri, caz evleri, el dokumacılığı, bakır işleri, doğal tiftik battaniyeleri ve kendine has özgün mutfağıyla tam bir turizm cennetidir aslında ilimiz. İlimizde de hani bunlardan tabii gençlerimiz soracak, bu kadar turizm cenneti olan bir ilimizde neden faydalanamıyoruz? Neden çok turizm alanında katkı veya pastadan pay alamıyoruz? Bunu da inşallah yeni kuracağımız tabii Sayın Valimizin öncülüğünde İl Kültür Turizm Müdürlüğü olarak turizm çeşitliliğimizi artırmayı düşünüyoruz. Hedefimizde tabii ki bunu turizm çeşitliliği artırarak gerçekleştireceğiz. Bunu yapmak için de tabii kültür, inanç, spor, doğa, agroturizm, ekoturizm gibi turizm çeşitliliğimizi çoğaltmayı düşünüyoruz.
Tören, Siirt tanıtım videosu ve Turizm ve Otelcilik Bölümü öğretim görevlisi Müge Kardeş'in Siirt'in turizm potansiyeli sunumuyla devam edildi. Siirt Turizm Fotoğraf Sergisi'nin gezilmesinin ardından program sona erdi.